Atma oyunu oynuyoruz. 3 durdu. 5. 5'i buluyoruz arkadaşlar şu an. O oraya atlayabiliyorsun. Arkadaşlar benden daha da kötü oynuyor. 5 6. Tamam. En öndekine de gidebildim bu defa. Sen biliyorsun değil mi? Orada bir tane saniye var. 8 8. Dur dur, daha öne gidelim. Orada vardı. Neyse. 5'i buldum. Aynen. Öndekini de atabilirim. Neyse. Yanında da var. Onu ben görmüştüm. 7'yi bul. Daha da öne git bence. Oğlum en önde kimler var? Hiç kimse. Arkana bak. Hiç kimse. 2 2 2 2 2. Hop, oh şükürler olsun. Yanında da var mesela. Hep yanında gözüküyor. 5 6. Arkadaşlar hayır, yeniden de o para istiyor. Sıra bende arkadaşlar. Oyun sonu 0'da 0. Kendine kupa yapmışlar. Şimdi ben nasıl aldım bak. <clears throat> Nasıl kurt. Süleyman yanımda arkadaşlar. Şu an o da video çekiyor. Kanalı nedir? Süleyman Döner adı. Döner'in.
Süleyman Dönmez, Dönmez.
Ay dönmez. Süleyman Dönmez. Kafam karıştı benim de. 8 bulamadık bir. Tamam, bu oyun çok kötü. Başkasını oynasaydık daha da güzel. Adam da. Oğlum biraz kısa oynasak olmaz mı bu oyun? Oyun sonu.
Öyle zaten arkadaşlar, zaten hızlı olmamız lazım.
Aynen. Yoksa oyun sonunu göremeyiz. Ben bir keresinde
Az önce ilk denememdi ve güzel oynadım.
Aynen.
Bu sefer kupa alacağımı sanıyorum.
Aynen. Ben öbür oyunda 5 tane almıştım. Benim sesime ne oldu lan? Videoyu izleyebilirsiniz. Adımı Mustafa Onurcan diye girebilirsiniz.
Süleyman Dönmez diye diyebilirsiniz.
Ben şunu söyleyeyim.
O Süleyman'ın
Arkadaşlar 71 abone falan var. Ona da abone olmayı unutmayın.
aynen. Eski telefonuna da abone olmayı unutmayın. Eski abone. Oğlum senin kaç tane? Sende kaç tane hesap var oğlum?
Oyun sonuna geldik.
Oyun sonu hiç kimse yenemedi galiba. Arkaya bak. Evet tamam yenmiş.
Evet. Yenmişler mi? Evet.
Aynen.
20 saniye var.
Bu sefer ben yeneceğime eminim arkadaşlar. Ben çünkü 5 tane kral sapka gibi şey aldım. Dur dur, petim var mı bir? Bir peti bas. Yok.
Hı?
Bas koş.
Hemen şöyle basalım. 6, 3, 9.
9 9 9.
9 sonunda.
Ah.
Son anda.
Sen üçüncü olmasın, dördüncü olsun.
2 artı 2, 4. 4. Lan 4 yok. Aa 4. 4.
Olay bir.
Oh. İsme bak Abuzittin.
Ben Abu siktin kırgı bacak.
Yana. 10 geldi, 10 geldi, 10 geldi. En uzaktaki 10'a gitmeye çalışacağım.
Aynen. Arkadaşlar. Tamam senden biraz.
Öndekiler kupayı alacak gibi gözüküyor. En uzaktaki 10'a gideceğim yine.
Ölme.
Evet. Sonunda.
Önümde hiç kimse yok.
6, 3, 9.
Arkadaşlar bu sefer ölür bence. Ben anlamadım bu oyunda.
Ben kupayı alacağım bence arkadaşlar.
Ben çağırır.
8, 9, 10 ediyor yine. Hep 10 geliyor arkadaşlar. Bu nedir?
Aynen. Ben hep bir geliyordu.
İnşallah yanıma birisi gelmez çünkü çok az kaldı. 1 artı 1 2 eder. Bence ben 7 saniyede giderim. Evet.
Ha, güzel. Sıra bende arkadaşlar.
Dışarıdaki sesler yüzünden pardon arkadaşlar. Burası birazcık sesli.
Aynen arkadaşlar. Son birinci. Ne alaka?
Arkadaşlar bakın birincilik. Oğlum birincilikte benim olmam gerekmiyor mu?
Ha, biz olmamışız adamlar ya almıştı ya kupayı. Dur arkadaşlar şu an bende. Dur. Şimdi oyuna başlıyoruz. Şimdi hayvan gibi oynama. Soru. 3.
<laughs> Oha çok güzel oynuyor. Bu ev.
10. 10.
Hop. <laughs> Yanındaki ölüyor. Hah. Tam basla basla basla. 3 3. Hadi. Oh, ben oradan basacağını düşünüyordum. Dur dur kapalı. Oğlum ben hep öyle atıyordum.
Evet arkadaşlar, ikinci kez yenildi.
Arkadaşlar ya. O tamam yarım. Dur dur.
Bakın herkes birinciliğe çıkmış.
Aynen. Ya kedi.
Oğlum tekme atıyor lan bize.
<laughs> Benim karakterim de öyle yapıyor.
Evet şimdi. Oyun sonu 20 saniyede başlayacak. Hemen başlamasını istiyorum.
Başlıyor değil mi?
Böyle. Son 5 saniye arkadaşlar. Ve girdik. Hadi bakalım. 4 artı 2 6. 6 6.
Tamam.
Evet. Lan.
Yine matematik sorusuna soru diyenlere abone atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu sefer de öldü.
Arkadaşlar Mustafa'nın taktiğini yaptım ama öldüm yani. Keşke yapmasaydım. Aklımdan geçti ölmem ama ölmem diye geçtim ama olmadı.
<laughs> Durun. Koçuma aa tamam 200 TL. O zaman mı lan? Benim param var ya. 3000 falan.
Boş ver.
Robux alabiliyoruz. Oyun sonu aa tamam. 9 9.
Bu arada arkadaşlar Roblox'ta Robux alırsanız telefonunuzda üyelik geliyor mu?
Gelmişten bu.
Bunu yorumlara yazın. Ben hep diyorum Robux alacağım diye ama annem babam hep üyelik yapıyor diyor. Arkadaşlar sizce üyelik yapıyor mu? Bunu yorumlarda konuşalım.
Bence yapıyor. Benimki yapıyor. Benimki yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim taktiğim daha güzel. Şimdi. Nerede o yumurta? Alabiliyor muyuz? Kaç tane yazdım? Oğlum yumurta, senin bulduğun yumurta nerede? Neyse. Ha bak. Oo.
Dur bir dakika. Arkadaşlar bakalım yumurtalara sıradan. Sıradanlar hangisi?
Bir satın aldı.
Şu. Yok. Robux kupa istiyor. Kupa içinde Robux istiyor.
Kaç tane Robux? Ay kaç tane kupa?
Ben de bilmiyorum. Evet, oyuna geçecek.
Aynen 3 tane var arkadaşlar. Buraya çok güzel oynayacağım. <clears throat> Hop. 5. Hop.
Gidebildiğimiz kadar en uzak. Aynen.
Aynen kanki.
Şu an ikisi kaldı gibi değil mi?
7.
İkiniz mi kaldınız? Böyle ben. Yok. Arkada da var bir kişi.
Aha. <laughs>
Hatta abi kişi de öldü.
9 kendimi tehlikeye atıyorum.
Bence havalanıp böyle risk atıp zıplamak falan yapmayalım.
Hop.
Hani benim için yapmayacağım yani ona.
Ha.
Öyle geçen sefer yapmadım, ne güzel kazandım işte arkadaşlar.
Hop. Önündekini.
Lan ne yaptı?
Oğlum ben oradan geçeni mi sanıyorum?
Lan ne yaptı?
Ben bir daha risk atmıyorum arkadaşlar. Ne güzel risk atıyorduk. Videoya getirebiliriz.
Arkadaşlar boş yere zıpladı ve öldü arkadaşlar yani.
Arkadaşlar yok gerçek sandım. İsterseniz videodan bakın. Videoda hep öyle yapıyordum, yeniyordum.
Aa.
Sadece bir kez olmuş.
Evet, oyun sonu şu an. Birinci, ikinci, üçüncü gözüküyor ama şu koskoca hesap makinesi yüzünden ikinci kim gözükmüyor.
<laughs> Yürüdüm, oturacağım ben.
Son 15 saniye.
Bu en sonunda yine YouTube çekeceğiz yine. Doğu yapacağız bu sefer. Doğuştan daha da başka olabilir. Biz bakacağız sonra. Korku asansörü.
Aha başlıyor oyun arkadaşlar. 2 artı 4, 6 var tabii.
Dur lan. Kaçma oyununu oynuyoruz koçma.
Lan 6 yok. 6'yı buldum, tamam.
Canavardan kaçma oyununu oynuyoruz. Dikkat edin.
6'yı buldum.
Ya bir ben öyle risk yapayım sandım.
6, 1, 7, 7, morlar.
Ben öyle bir risk yapmak istedim.
2, 1. Nereye gidiyorsun kızım? Orada bir yer mi var? Bas. 3 artı 2, 5.
Yüksek 75.
Lan 5 yok.
Yüksek tabii. Ay yüksek diyor.
5. Ya 5 yok arkadaşlar. Ya of ya.
Aynen ya. Öldü mü?
Arkadaşlar 5 yoktu bildiğiniz gibi. Gördünüz tabii siz de.
Allah.
Ben kaçırdıysam bilmiyorum ama 5 hiç yoktu.
Kaçırdım kanki.
En sonda gördüm. En sonda gördüm, ona da gidemedim ya.
Kaçırdıysak yine kaçırdım abi yazın. Ya da arkadaşlar
Abi 5 yok ya.
Bende mi? Tamam arkadaş bende. Adam 12 dakika geçmiş. Oyunu kapatmalıyız.
Bu arada arkadaşlar görüşürüz.
Tamam.